Merhaba Annem Mutfakta nokta T V izleyicileri.
Evet. Ee, iğde çiçeğinden maya hazırlarken aklıma bir şey geldi. Onu da sizinle paylaşmak istedim. Ee, iğde çiçeğini e, kurutup çayın içine atarak kullanıyoruz.
Bunları nasıl kurutuyoruz?
Bunu böyle ayıkladıktan sonra e, istediğiniz kadar iğdeyi, çiçeğini yıkıyorsunuz. Hemen e, süzüyorsunuz. Bir e, eski çarşafın üstüne bunu yayıyorsunuz. Ondan sonra orada iki günde falan kuruyor bu. Kuruduk.
Gölgede mi güneşte mi?
Gölgede kurutacaksınız. Ondan sonra e, bunu ya bir kavanoz içinde veya
Arada böyle alt üst etmek gerekir mi?
e tabii kurutacaksınız yani. Eğer fırın yanıyorsa o arada ben elli derece sıcaklıkta iki günün sonunda fırında da biraz tutarım.
Hı hı.
E, mis gibi kurur, kavanoza koyarım, dolapta saklarım.
Evet.
Mis gibi kokar.
Ona
Çayın yanına, kahvenizin içine
iki üç tanesi yetiyor zaten.
yetiyor, fazlası ağır gelir zaten.
Hı hı.
Yaptığınız kışın limonatanın içine, her şeyin içine kullanabilirsiniz.
Evet.
E, pastalarda e, çiçek suyu olarak gül suyunun yerine kullanabilirsiniz bunu. Böyle değişik fikirleri sizlerle de paylaşmayı seviyorum. Güzel kokular içinde kalın.
Teşekkür ederiz. Nasıl olacak o bilmiyorum.
Rica ederim.
Güzel kokular içinde.
Ay, iğde çiçeğini ben çok seviyorum.
Çok güzel, evet.
Gerçekten çok güzel kokuyor.